Ruhumuzu da temizleyecek, kötülüklerden arındıracağız. Beden ve ruh temizliği, çevre temizliği, namaz kılacağın yeri de diyor temiz olsun. Sonra ferdin sağlığıyla toplumun sağlığını da beraber düşünmüş. Aman sakın bulunduğunuz yerleri kirletmeyin. Başkalarına da o kirliliği bulaştırırsınız, hastalık yayarsınız. Onun için Efendimiz buyuruyor ki İttekul la'neyn. Laneti gerektirecek iki şeyden sakının, uzak durun. Orada bulunan sahabe-i kiram وَمَنْ لَعْنَانِ O iki laneti gerektirecek şey nedir ya Resulallah diye sorduklarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da اَلَّذ۪ي يَتَخَلَّ ف۪ي طَرِيقِ النَّاسِ اَوْ ظِلِّهِمْ. İnsanların gelip geçtikleri yollara ve altında gölgelendikleri yerlere abdest bozmaktır. Kim yollara ve gelip geçilen yerlere ve altında gölgelenen bu yerlere, ağaçların altlarına veya işte o çeşmelerin kenarlarına, su içilen yerlere büyük ve küçük abdest bozarsa lanetlenecek durumdur. Niye? Çünkü insanlar öyle bir fotoğrafla karşılaştığı zaman muhakkak ağzından küçük büyük bir şeyler çıkıyor. Kirleten insanlara, kokutan insanlara bir şeyler söylüyorlar.